Merhaba arkadaşım, sizlere Ford Mondeo aracından bahsetmek istiyorum. Üçüncü nesil Ford Mondeo'nun pek çok avantajı var ama ne yazık ki çok güvenilmez olduğu yönünde bir ünü var. Bu durum özellikle dizel motorlu versiyonlar için geçerlidir. Bu arada farklı adlandırmaların kullanılması epey kafa karışıklığına ve gerçekten o kadar kötü mü sorusuna yol açıyor. Çok sık görülür. Düşük fiyatlar ve yüksek işlevsellik alıcıları oldukça zor durumda bırakıyor. Şu soruyu cevaplamaya çalışacağız, satın almaya değer mi? Araba tam çalışma düzeninde olduğu sürece iyi gidiyor. 115 HP'lik dizel motorlar bile düşük yakıt tüketimiyle iyi bir dinamiğe sahip. Sürüş pozisyonu ve genişliği hiçbir isteği karşılıksız bırakmıyor ve bu büyük arabayı kullanmak gerçekleşen bir rüya gibi. Ne yazık ki, ikincil pazardaki kopyaların çoğu için teknik durumları nedeniyle aynı şeyi söylemek mümkün değil. Motorlar Mondeo modelinin en büyük avantajlarından biri de geniş motor yelpazesine, özellikle de selefinde çok eski tasarımlara sahip olan modern dizel motorlara sahip olmasıydı. Kaputun altında, Sportif ST220 versiyonuna yönelik 226 beygir gücündeki 3.0 V6'da dahil olmak üzere 7 benzinli motordan biri bulunabilir. Önemli not: 1.8 SCI 130 HP benzinli motorda direkt enjeksiyon bulunmaktadır. Dizel motorlar ise en az 2 litre hacimli ve 90 HP gücünde 5 adet güç ünitesinden oluşuyor. Aslında Ford Mondeo'daki dizel motorlar iki aileden oluşuyor, TDDI ve TDCI, ki bunlar bazen karıştırılıyor. TDDI başlangıçta 90 HP, D5BA veya 116 HP, D6BA güç seçenekleriyle sunuldu. Bunlar boş döner pompası ve sabit veya değişken geometrili turboşarjı olan nispeten basit tasarımlardı. İlk çıkış yaptıklarında artık çok modern değillerdi. Nispeten düşük bir çalışma kültürleri vardı, ancak daha güçlü versiyonları iyi bir performans ortaya koydu. Zaten 2001 yılında çok daha modern, ama yine de bu modelin laneti olarak kabul edilen TDCI ailesi ortaya çıktı. Ford, Common Rail enjeksiyon ve değişken geometrili turboşarj kullanmasına rağmen, selefinin bazı eksikliklerini ortadan kaldırmamış, daha da kötüsü, onarımı daha pahalı olan yenilerini eklemiştir. Gerçek şu ki, 116 HP TDCI motor, HJBA, HJBB, HJBC, I, 130 HP, FMBA, FMBB, N7BA ise çok düşük yakıt tüketimiyle çok iyi performans sağladı. En güçlü 2.2 TDCI motor, QJBA, QJBB, 155 beygir gücündeydi ve ST versiyonunda satın alınabiliyordu. Yakıt tüketimi biraz daha fazla olmasına rağmen o dönemler için mükemmel bir performans sunuyordu. TDDI'yi TDCI'den nasıl ayırt edebiliriz?
Kaputu kaldırmak en iyisidir. Motor kapağındaki yazı Duratorq TDCi ise her şey ortadadır. Duratorq D ise TDDI motorunu ifade eder. Ne bozuldu? Belki de şu zavallı motorlarla başlamalıyız. TDDI motorlarda enjeksiyon pompasında sorun yaşanıyor ve bu sorun 200.000 kilometre civarında arızalanmaya başlıyor. KM mesafe. Bu, gerekli özen gösterildiğinde gerçekleşir, ancak başarısızlık genellikle daha erken ortaya çıkar. Düşük kaliteli yakıta karşı daha dayanıklıdır, TDCi'deki yüksek basınç pompasından daha uzun ömürlüdür, ancak onarımı, değişimi daha pahalıdır. Hidrolik direksiyon pompasına entegre su pompası, çarkı kırıldığı için hassastır. Daha da kötüsü, bunlar kırılgan bir tahrik dişlisi ile birbirine bağlanmıştır. Arıza, soğutma sisteminde sorun yaşanması ve motor hararetinin artması şeklinde kendini gösteriyor. Neyse ki 2 litrelik dizel motorlar aşırı ısınmaya karşı dirençli, 10 litreden fazla soğutma sıvısı 2.2 TDCi'de sadece 6 litre. Aynı çözüm TDCi motorlarına da uygulandı. Ancak TDCi'nin daha da büyük bir sorunu var, yüksek basınç pompasında kamlar uygun olmayan bir malzemeden üretiliyor ve kamdan çıkan metal talaşları yakıt sistemine ve enjektörlere gidiyor. Daha sonra enjektörlerin değiştirilmesi, yakıt pompasının değiştirilmesi ve tüm sistemin yıkanması gerekir. Eksik onarım, arızanın kısa sürede geri dönmesine neden olur. Ford'un dizel motorları için 5W30 yağını önerdiğini, DPF'li versiyonlar için ise Low SAPS yağının zorunlu olduğunu bilmekte fayda var. Bir diğer ortak özellik ise çift kütleli volan ve kasnağın dayanıklılığının düşük olmasıdır. Birincisi, araç sahiplerinin debriyajı değiştirme işlemini çoğunlukla ehliyeti, aleti olmayan ve teknolojiye yabancı tamircilere yaptırması nedeniyle ortaya çıkan bir sorundur. Mondeo Mk3 modellerinin çoğunda, baskı plakası yayını eşit şekilde germek için uygun bir aletin kullanılmasını gerektiren, kendi kendini ayarlayan bir debriyaj bulunur. Klasik şekilde monte edilen bir debriyaj titreşimler üretecektir ve bunlar çift kütleli volanın dayanıklılığından sorumludur. Dahası, az paraya iyi bir debriyaj takımı bulmak zordur. Çünkü bu işlem süspansiyon alt şasisinin sökülmesini gerektirir. Mondeo'da şanzımanın içine yerleştirilen debriyaj rulmanından tasarruf etmenin, debriyajın ve çift kütleli volanın daha hızlı aşınmasına da yol açabileceğini belirtmekte fayda var. Yine de doğru çift kütleli volanı seçmeniz gerekiyor, çünkü bir motor versiyonuna uyanlar uygulama açısı ve fiyat açısından farklılık gösteriyor. Fiyat farkları büyük, köşede ise küçük. Motora uygun olmayan jant seçiminin motor ömrünü kısalttığı varsayılabilir. Üretiminin sonundan itibaren, 2006'dan itibaren, üretilen TDCi'de partikül filtresi ve uzatılmış, ancak ne yazık ki çok dayanıklı olmayan bir EGR velfi vardı. Debimetreler, kramp mili konum sensörleri ve eksantrik mili konum sensörleri de arızalanır. Ayrıca intercooler'a giden hatları da kontrol etmeniz gerekiyor. Düdük çaldığında değiştirilmeleri ve mühürlenmeleri gerekir. TDDI, TDCi motorlarında hatasız tasarım öğeleri var mıdır?
Cevap evet, zamanlama tahriki. Tüm Ford motorları bakım gerektirmeyen ve son derece dayanıklı bir zamanlama zinciri ile tahrik edilmektedir. Ancak ara ara kontrol ettirmenizde de fayda var. Ayrıca TDCi motorlarının sürekli olarak iyileştirildiğini, dolayısıyla yıl ne kadar gençse ciddi bir arıza olasılığının o kadar düşük olduğunu da eklemekte fayda var. Mondeo'nun motor arızaları maalesef bununla sınırlı değil. Hem iç hem dış yapısı kırılgan. Kaplama malzemelerinin çabuk aşınması ve montaj kalitesinin düşük olması tolere edilebilirken, gövde korozyonuyla oldukça hızlı bir şekilde ilgilenilmesi gerekir. Ford, garanti kapsamındayken buna karşı mücadele etti, yani her kaporta boyası bir kaza veya çarpışma anlamına gelmiyor. Bazı ünitelerin gövde parçaları garanti kapsamında değişebilir. Kapıların kenarları, kaputlar, bagaj kapakları, özellikle station vagonlarda ve arka tekerlek davlumbazları paslanmış. Kaputu anahtarla açmaya yarayan özel kilitler de bozuluyor. İyi korunmuş kopyalar var ama neredeyse tamamen aşınmış olanlar da var. Egzoz sistemi, şasi yan elemanları ve süspansiyon alt şasi bağlantıları da hızla aşınır. Süspansiyonun dayanıklılığı ortalama sayılabilir ancak servisinde herhangi bir sorun yaşanmıyor. Klasik bir sorun ise ön süspansiyon yaylarının kırılması ve denge çubuklarının çabuk aşınmasıdır. Arka tarafta ise daha önce de belirttiğim gibi gövde versiyonuna göre tasarım değişiyor. Station Wagon'un süspansiyonu kesinlikle daha iyi, güçlü çapraz salıncaklar ve bunlara monte edilmiş yaylar var. Amortisörler yaylardan ayrıdır ve bazı versiyonlarında kendiliğinden yayılan amortisörler kullanılır. Bunlar standart olanlarla değiştirilebilir, ancak bu aynı zamanda yayların standart süspansiyona özel olanlarla değiştirilmesi anlamına da gelir. Otomatik seviyelemeli versiyonlarda yaylar daha alçaktır. Sedan ve liftback versiyonlarında amortisör, yaylarla birleştirilerek yaylı bir destek elemanı oluşturulur. Her bir tekerlekteki çift salıncaklar, station wagonda bulunmayan bir alt şasi üzerinde gövdeye monte edilmiştir. Çerçeve ise değiştirilebilir ancak yapıştırılmış burçlara monte edilir. Ayrıca arka tekerlek rulmanları değiştirilemez, göbeğin tamamının değiştirilmesi gerekir. Frenler etkili ve dayanıklı, ancak özellikle el freni nadiren kullanıldığında arka fren kaliperleri yapışma eğiliminde. Mondeo'nun kliması da pek dayanıklı değil, bunun sebebi de çoğunlukla hasarlı yüksek basınç sensörü oluyor. Kabin filtre kontası da aşınmış, bunun sonucunda yolcunun ayaklarının altında ıslak bir halı oluşmuş. Mondeo'nun arıza oranı yüksek olmasaydı bakım maliyeti de yüksek olmazdı. Genel olarak, iyi parça bulunabilirliği, düşük yakıt tüketimi ve hırsızlığa karşı düşük duyarlılık maliyetleri düşük tutar. Yüksek arıza oranları ve korozyon ise bunları önemli ölçüde artırır. Aracın özel debriyaj değiştirme aleti dışında herhangi bir özel bakıma ihtiyacı yoktur. Önemlisi, yetkili Ford servisleri bu modelden pek hoşlanmasa da yedek parça konusunda nispeten uygun fiyatlar sunuyor. Araba büyük jantlarla donatılmış, ancak aynı zamanda tipik boyutlarda lastiklere sahip.
Değer mi? Ford Mondeo Mk3 teknik açıdan çok iyi bir otomobil ancak kullanım açısından maalesef çok sorunlu. Kilometre veya yaştan ziyade servis geçmişine bakmak daha iyidir, ancak şarabın aksine Ford Mondeo ne kadar gençse o kadar iyidir. Ancak 2.0 LT motorlu benzinli versiyonu tercih edip, büyük sorunlar yaşamadan kullanımın keyfini çıkarmak daha doğru olacaktır. Station Wagon versiyonları daha pahalıdır, ancak liftback versiyonu biraz daha az pratiktir. Hangi motoru seçmeliyim? Eğer mutlaka dizel bir araca ihtiyacınız varsa, en rafine tasarıma sahip olan ve servisi de çok pahalı olmayan, bulunması zor 2.2 TDCi'yi tercih etmeniz en doğrusu olacaktır. Sadece sigorta oranı biraz daha yüksek olabilir ama performans mükemmel. Aşınma ve yıpranma nedeniyle TDDI'yi atlamak daha iyidir, ancak aracın kilometresi düşükse, TDDI versiyonu ilk TDCi'den daha az sorun çıkaracaktır. Motorlar ve arabalar hakkında çeşitli, hatta bazen aşırı görüşler vardır. Bazı kullanıcılar TDDI motorunu 300.000 km'de övüyor. KM ve diğerleri bu arabayı sadece tamir masrafları için değil, aynı zamanda yüksek satış değeri kaybı için de lanetliyorlar. Bu modelin durumunu oldukça ilginç bir şekilde yansıtan bir kullanıcı yorumundan alıntı yapacağım. 2003 model, 130 beygir gücünde TDCi motorlu siyah bir Mondeo Mk3 Station Wagon'um var. Dürüst olmak gerekirse, bu kadar az paraya bu kadar iyi bir araba bulmak zor, ama aynı zamanda bundan bıktım. Servis, bakım ve onarımını elimden geldiğince yapıyorum. Bu arabayı sorunsuz bir şekilde kullanmanın mümkün olduğunu ispatlamaya çalıştım ama sonunda birkaç kez çekiciyle eve dönmek zorunda kaldım. Aslında her zaman bir şeyler oluyor ve arabanın tekerlekleri üzerinde eve geri dönüp dönemeyeceğinden asla emin olamıyorum. Benim de iyi bakılmış bir kopyam var ve kaputun altındaki neredeyse her şeyi değiştirdim ama yine de bir şey bozuluyor. En azından korozyonun beni ilgilendirmediğine sevindim. Benzer performansa sahip 3.0 V6 ile değiştirmeyi düşünüyorum ve herhangi bir sorun çıkarmadığını duydum. Başka bir model istemiyorum çünkü bu tam bana göre. Özetle, değer mi? Ben şahsen bu Mondeo'yu dizel motorlu olarak satın almanızı tavsiye etmiyorum. Böyle bir bütçeyle, Fransız 1.6 TDCi motorlu Focus gibi daha küçük bir araç veya Volkswagen'in 1.9 TDI motorlu Galaxy gibi daha büyük bir araç aramak daha iyi olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.